Türkiye'nin her yerinde 1200 çalışanıyla her ay 150 binden fazla haneye kurulum, yerinde teknik destek, teslimat ve evrak imzalatma hizmetlerini ulaştıran Teknofix artık ofisinizdeki çalışma koşullarını çalışanlarınızın evlerine getiriyor. Home Office destek hizmeti sayesinde yeni işe başlayan, işten ayrılan ya da evinde teknik destek ihtiyacı duyan çalışanlarınız için talep açmanız yeterli. İşe giriş evrakları gibi ihtiyaç duyulan evraklarla PC, monitör, printer gibi ekipmanları sizden teslim alarak Türkiye'nin her yerindeki çalışanlarınıza ulaştırıyor ve kuruyoruz. Çalışanlarınızın ihtiyaç duyduğu internet kalitesini analiz edip gerekli teknik desteği sağlayarak iş gücü kaybını en aza indiriyoruz. Artık çalışanlarınız anlamak zorunda olmadığı teknik sorunlarla uğraşmayacak. Bu sorunları çözmek için ofise gelmek ve toplu taşıma kullanmak gibi koronavirüs riski olan koşullara maruz kalmayacak. Teknofix, hızlı, kolay, güvenilir.